Rüyada kurt köpeği görmek. Rüyada kurt köpeği görmek, sadakat, koruma ve bazen tehdit unsuru olan yakın çevreyi simgeler. Kurt köpeği, kişinin hem koruyucu hem de kontrolcü yanlarını temsil eder. Bu rüya, kişinin yakın çevresindeki insanlara karşı dikkatli olması gerektiğini ifade edebilir. Psikolojik olarak, kişinin sadakat, güven ve kontrol ihtiyacını yansıtır. Kişi, ilişkilerinde dengeli ve dikkatli olmayı arzulamaktadır. Bu rüya, korunma ve sınır koyma simgesidir. Gelecekte kişinin ilişkilerinde dikkatli olması gerektiği, sınırlarını koruması gereken bir döneme işaret eder. Kişi, çevresindeki kişilere karşı temkinli davranabilir. Geçmişte kişinin ilişkilerinde yaşadığı güven sorunları veya sadakat deneyimleri hatırlanır. Bu rüya, geçmişin bugünkü ilişki dinamikleri üzerindeki etkisini simgeler. Kurt köpeği görmek, sadakat, koruma ve dikkat gerektiren ilişkileri simgeler.